Evet. Bir heyecan ama farklı bir tadı var tabii. Değerli hanımefendiler, muhterem beyefendiler, salonumuz geçen seneki gibi hınca hınç doldurulmuş. Yeni Doğanlar Derneği'nin, Yeni Doğanlar Kalkındırma ve Dayanışma Derneği'nin bu yıl ikincisi düzenleniyor. Yender, Yenidoğanlar Gecesi. Hepiniz programa hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum öncelikle. Şeker Ahmetgil İsmail'in oğluyum. Bir defa söyleyelim, ondan sonra programdan sonra bu konuşan arkadaş kimdi falan diye kimse kimseye sormasın efendim. Birazdan Kur'an-ı Kerim tilavetiyle programa başlayacağız. Hemen ardından Mustafa Başpınar hocamız, Başkanı ve Sayın Mehmet Akif Göksu sizlere bir hasbihal edecekler, selamlayacaklar sizi. Ardından yarışma, küçük bir görüştük sürekli akşama kadar. Şu anda sağlık durumunda herhangi ancak işte hastalık ne zaman geleceği belli olmuyor. Kendisi şu anda hastaneye kaldırıldı ama sağlık durumu gayet iyi. Kendisine bir kez daha geçmiş olsun diyoruz. Benim tilavetiyle başlayalım hemen programa. Çok zaman kaybetmek üzere. Evet, huzurlarınızda Muhammed Raşit Öztürkmen.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها النبي والصلاة ولا تقولوا لمن ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات.
Hepimiz Hazreti Adem'in çocuklarıyız. Ama sonradan sanki Hazreti Adem'den başka kimseler de varmış dünyada ve her birimiz ayrı bir kanaldan geliyormuşuz gibi birbirimize düşmüşüz. Sen falancı, ben filancı, o Kürtçü, Türkçü, Arapçı, Çerkezci falan derken ümmeti Muhammed birbirine düşer olmuş. Bunun için uzun kaygılar, kavgalar yaşanmış. Pek çok kayıp olmuş. Ve hala da olmakta. Belki biraz azalmış ama olmakta. Halbuki bu güneşin, ayın, yıldızların, evrenin sahibi, anamızın, babamızın, gözümüzün, kulağımızın, bizim zannettiğimiz her şeyin sahibi Allah'tı. Biz her birimiz bunu biliyorduk. Fakat doğrusu bunu pek fazla akıl edip, üzerinde muhakeme edip hazmedemiyormuşuz. Allah bizim için iki yol çizmiş. Biri cennete götüren yol, diğeri de cehenneme götüren yol. Dolayısıyla dünyadaki insanların tümü iki gruptur. Cennete doğru gidenler ve cehenneme doğru gidenler.
Sedat Bulut ve arkadaşı için bakalım bize neyi canlandıracaklar.
Selamun aleyküm, kolay gelsin beyim.
Aleyküm selam, hoş geldin.
Hoş gördük. Ya kardeş bakarsan benim bir evrakım vardır. Beş, efendim?
Sıraya geç. Sıraya geç.
Ne diyor bu? Sıraya geçti. Allah Allah, sıraya geçti. Oğlum ben anlamadım, sıraya geç. Nereye geçeyim? Oğlum acaba benden başka bu adamın gözüne cinler, şeyler, şeytanlar mı gözükür? Ben mi bilemedim, ben mi şaşırdım, ben bilmiyorum, ben anlamadım. Var mı kardeş, benden başkası var mı? Allah Allah, ben anlamamışım. Hele giden bir daha sonra. Ya kardeş bakarsan benim bir evrakım vardır.
Sana sıraya geç dedim.
Efendim?
Sıraya geç dedim sana.
Allah Allah, ben mi kafayı kırdım, bu mu kafayı kırdı? Ben kafamı hangi duvarlara vurayım? Ben bunu anlamıyorum. Bütün devlet dairelerinde memurlar böyle mi çalışır? Oturmuş çizgi çiziyor. Allah Allah, gelen vatandaşın işine bakmıyor. Ben bu işi anlamıyorum. Bu ne demektir bu? Allah Allah, hele bir daha gidelim ne diye bakalım. Kardeş benim evraklarım vardır, bakın sen.
Sana sıraya geç dedim ya. Ne oluyor lan?
Oho sana sıra. Allah Allah. Ya ne bileyim bu kadar kalabalığın arasında kim vurmuştu ben ne bileyim.
Senden başka adam mı var burada?
Madem benden başka kimse yok idi sabahtan beri ne diyorsun ki sıraya geçti?
Ne diyorsun la?
Vay.
Bugün yeni doğanlı çok farklı yetenekleri seyredeceksiniz. Buna emin olun. Sahneye yeni doğanlı olmayan hiç kimse çıkmayacak bugün. Sadece yeni doğanlılar. Şimdi Başkanı Sayın Avukat Mehmet Yavaş Beyefendi'yi davet ediyorum.
Beyefendiler, hanımefendiler, Yender olarak tertip etmiş olduğumuz Yenidoğanlılar Gecesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Gecemize teşrif etme inceliğini gösteren siz hemşehrilerime en içten, en kalbi duygu ve dileklerimle sevgi, saygı ve muhabbetlerinizi, muhabbetlerimi sunuyorum. Önümüzdeki hafta idrak edeceğimiz mübarek Kurban Bayramı'nı da şimdiden tebrik ediyor. Beldemize, memleketimize ve bütün İslam alemine hayırlar, güzellikler, kardeşlik ve beraberlik getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Kıymetli yeni doğanlılar, Yender olarak bu geceyi tertip etmekteki amacımız siz hemşehrilerimizi bir araya getirmek, sizlerle hasret gidermek, hasbihal etmek, dirliğimizi, birliğimizi ve beraberliğimizi göstermektir. Siz de davetimize icabet ederek bu salonu doldurmakla dirlik ve beraberliğimizi, birliğimizi göstermiş oldunuz. Yenidoğan eskiden beri zaten öyle değil miydi? Düğünümüz, derneğimiz hep eşimizle, dostumuzla olur. Askerimiz, hacımız hep hısımla, akrabayla, komşuyla uğurlanır. Bu güzel sünnetin, adetin, hasletin açla asla hiçbir zaman değişmemesini niyaz ediyorum. Muhterem yeni doğanlı kardeşlerim, gecemizin amacını açıkladık. Derneğimizin amacını da açıklamak gerekirse aslında tüzüğümüzün kapsamı çok geniş. Ancak şu andaki mevcut yönetim kurulu arkadaşlarımla birlikte bizler şunu düşünüyoruz. Gelecekte yeni doğanın ve bütün yeni doğanlıların daha iyi şartlarda, daha güzel ortamlarda, maddi ve manevi olarak daha yüksek makamlarda olmasını arzu ediyoruz. Gencimiz Türkiye'nin neresinde okursa okusun, ODTÜ, Bilkent, İstanbul Üniversitesi, Atatürk hiç fark etmez.